Evet, ikinci sınavımıza, yani ikinci bölümümüze geldik. Burada da hemen diyor ki talk about your last summer holiday experiences. Yani son yaz tatili deneyiminizle ilgili soruları cevaplamamızı istiyor. Hemen ilk soruya baktım. Where did you go on your last holiday? Son tatilinde nereye gittin diye sormuş. Diyeceğim ki I went to. Şimdi burada go ile sormuş ama ben cevap verirken went ile veriyorum. Lütfen buna dikkat edin. Bu bir geçmiş zaman sorusu. Nereye gittin diyor. O yüzden ben geçmiş zamana göre fiilin ikinci haliyle cevap veriyorum. Lütfen buna dikkat. I went to neresi olsun? Antalya last summer. Geçen yaz Antalya'ya gittim cevabını verdim. Who did you go with? Kiminle birlikte gittin olarak sormuş. Hemen diyelim ki I went to Antalya with, kiminle gitmiş olalım? Ailemiz de olabilir, arkadaşlarımız da olabilir. With my family. Ben ailemle yazdım. Dediğim gibi yine şu kısım my friends olabilirdi. Değişiklik gösterebilirdi. Where did you stay? Nerede kaldın diye sormuş. I stayed. Bu arada dikkat edin, yine geçmiş zamanda cevap veriyorum. Sorum geçmiş zaman, cevabım da öyle olmalı. I stayed at hotel. Otelde kaldım ya da at home. Evde kaldım. Farklı şekillerde söyleyebilirsiniz. How long did you stay there? Orada ne kadar süre kaldın? Kaç gün? 5 gün, bir hafta, 2 hafta, bir ay. I stayed there. Ben orada kaldım. For 5 days. 5 gün. 2 weeks, 2 hafta, hangisini kullanırsanız. 1 month, bir ay şeklinde kullanabilirim. How was the weather? Hava nasıldı diye sormuş. It was ya da the weather was. Her ikisi de aynı mantık. It was sunny diyebilirim ya da the weather was rainy diyebilirim gibi bu şekilde farklı farklı yapıları kullanabilirim. Windy, işte cloudy, partly cloudy şeklinde. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın.